Sayın Başkanım, değerli meclis üyeleri ve saygıdeğer Bodrumlular. Sadece bir takvim yaprağına sığmayacak kadar büyük bir anlam ve öneme sahip olan 8 Mart Dünya Kadınlar Günü, dünyanın dört bir yanında kadınların eşitlik, adalet ve özgürlük için verdikleri mücadelenin, emekçi kadınların, direnen kadınların, umutla geleceğini inşa eden kadınların günüdür. Bu anlamlı günün özelinde konuşmama başlarken şu birkaç cümleye özellikle dikkatinizi çekmek istiyorum. İçinde yaşadığı toplumun bir bireyi olarak kadın olmak yalnızca bir kimlik değil, ne yazık ki her gün yeniden yazılan bir kaderdir. Ve bizler bu kaderin eşit, adil ve özgür bir geleceğe doğru evrilebilmesi için hala daha büyük mücadele vermek, eskisinden daha çok dirençli ve güçlü olmak için daha çok birlikte olmaya, daha çok dayanışmaya ihtiyaç duyuyoruz. Artık şu net olarak bilinmelidir ki, ikinci yüzyılına giren genç cumhuriyetimizin demokrasi, özgürlükler ve eşitlik temelindeki tüm adaletsizliklerinin başlıca nedeni bir birey olarak kadının yeri ve adı sorunsalıdır. Cumhuriyetimizin kurucusu Gazi Mustafa Kemal Atatürk, bir toplumun cinslerinden yalnızca birinin yüzyılımızın gerektirdiklerini kazanmasıyla yetinirse, o toplumun yarıdan fazlası zayıflamış olur derken şunu da eklemiştir. Mümkün müdür ki bir toplumun yarısı zincirlerle bağlı kaldıkça diğer yarısı göklere yükselebilsin? Bu sözlerle Yüce Atatürk'ün toplumsal barışın, kalkınmanın ve ilerlemenin ancak eşit toplumla mümkün olabileceğini vurgulamıştır. Ne yazık ki günümüzde kadınlar eğitimde, istihdamda ve siyasette hak ettikleri temsiliyete, fırsat eşitliğine ulaşabilmiş değil ve daha acısı ise her gün haber bültenlerinde duyduğumuz, artık vicdanlarımızı kanatan kadın şiddeti ve cinayetleri olmaktadır. Kadınların yaşam haklarının dahi tehdit altında olduğu bir toplumda işte sırf bu yüzden kadınların haklarını güvence altına alan ve iktidar tarafından bir gece operasyonuyla rafa kaldırılan İstanbul Sözleşmesi gibi uluslararası sözleşmelerin korunması ve uygulanması hayati önemdedir. Ancak biz umudumuzu yitirmiyoruz. Tarih bize mücadele etmeyi, dirençli olmayı ve sonunda mutlaka kazanmayı bir sınav olarak sunuyor. Kimi zaman seçme ve seçilme hakkı, kimi zaman eğitim hakkı, kimi zaman da şiddete, baskıya ve eşitsizliğe karşı.
Ve biz biliyoruz ki verilen her mücadele bir kadının hayatını değiştirdi. Değişen her hayat toplumu ileriye taşıdı. Bugün bizlere düşen görev bu mücadeleyi daha da büyüterek kız çocuklarının hayallerine ket vurulmadığı, kadınların korkmadan özgürce yaşayabildiği bir ülkeye kavuşabilme ve umudunu yaşatmaktır. İşte bu umudu yaşatmak adına bize ilham veren dört kadının hikayesiyle buluştuğumuz Kaderini Yeniden Yazanlar adıyla bir etkinlik düzenledik. Saygıdeğer meclisi, sevgili kadınları ve Bodrum halkını, mücadele ve dayanışmanın yoldaşlarını 8 Mart Cumartesi günü Nurol Kültür Merkezi'nde 13.30'da gerçekleşecek bu etkinliğe davet ediyoruz. Bazen gözyaşları, bazen de gülen gözlerle dinleyeceğimiz, mücadeleleriyle, azimleriyle, hayatın içinde varoluşlarıyla kadın erkek ayırmaksızın toplumun tüm bireylerinin kendilerinden çok şey bulacağı bu tanıklıkta, onların zorlu hayat yolculuğu paylaşımında birlikte olabilmek dileğiyle konuşmamı tamamlarken son olarak şunları söylemek istiyorum. Kadınların emeği, kadınların mücadelesi, kadınların kararlılığı olmadan ne demokrasi olur ne de eşit bir gelecek olur. Biz biliyoruz ki birlikte daha güçlüyüz, biz biliyoruz ki dayanışma yaşatır. Gelin kadınların tarih yazdığı bu özel günde bir araya gelelim, gelin mücadelemizi büyütelim, umudu çoğaltalım. Kaderini yeniden yazan tüm kadınlara selam olsun. Değerli meclise, Bodrum halkına saygılarımı sunuyorum.
Çok teşekkür ederiz Umut Hanım. Arkadaşlar, gündem dışı başka söz almak isteyen meclis üyemiz var mı? Buyurun lütfen.
Sayın Başkan, Sayın Meclis, değerli Bodrumlular, bizler de öncelikle birkaç gün sonra gerçekleşecek olan Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü canı gönülden kutluyoruz. Aslında kutlamanın ötesinde bu biliyorsunuz bir hak kazanımı ve hala belli başlı problemleri de içerisinde barındıran bir kazanım. Ama ben Umut Hanım'ın yaptığı konuşmaya canı gönülden katılıyorum. Ancak bana sorarsanız bizim genel bakış açımız kadın haklarının iktidarı muhalefeti olmaz. Kadın hakları siyaset üstü bir meseledir ve kadın hakları bir insan hakları içerisinde değerlendirilmesi gereken bir konudur. Dolayısıyla bakın bu mecliste biz şu anda iktidarda Cumhuriyet Halk Partisi'nin, muhalefette de AK Parti grubunun olduğu bir mecliste bile biz şu anda kadın katılımının %25 oranlarda kaldığını görüyoruz. Dolayısıyla bizim burada hem iktidar hem muhalefet olarak el birliği ile kadınların siyasette ve diğer çalışma yaşamlarındaki temsiliyetini arttırmak noktasında üzerimize düşen her şeyi el birliğiyle yapmamız gerekiyor. Bu konuda canı gönülden katılıyorum söylemlerinize. Bizler de tabii ki de elimizden gelen her türlü katkıyı koymak durumundayız.
Her şeyden önce insan hakları çerçevesinde bu bizim bir zorunluluğumuz. Aynı zamanda bu ay tabii ki de Ramazan bayramımız olacak. Ben şimdiden tüm vatandaşlarımızı Ramazan bayramını tebrik ediyorum. Sağlık, huzur ve mutluluk dolu bir bayram geçirmelerini diliyorum. Kaan Ali Danaş konusundaki duygularınıza ben de aynı şekilde ortak oluyorum. Çok kıymetli dernekler var. Muğla Arama Kurtarma Derneği başta olmak üzere Besiyat Yardım Kampanyası düzenledi.
Hı hı, Makay Derneğimiz, evet.
Hatta mecliste Niyazi Bey, Azat Bey, Seha Bey ve ben olmak üzere elimizden geldiğince bir katkı koymaya çalıştık. Ama tabii devamı gelirse yine aynı şekilde biz de desteklemeye çalışırız.
Hı hı.
Önemli olan yaşatmak.
Mutlaka.
O yüzden ben hazır Ramazan ayı içerisindeyken de yardımda bulunmak isteyen herkese buradan çağrıda bulunuyorum. Destek olurlarsa çok memnun oluruz.
Çok sağ olun.
Teşekkür ediyorum söz verdiğiniz için.
Kıymetli katkılarınız için çok teşekkürler Halime Hanım. Değerli arkadaşlarım, buyurun Niyazi Bey.
Başkanım, Umut Başkanım zaten gereken her şeyi söyledi. Ben de onun nezdinde 8 Mart Dünya Kadınlar Günü'nü Ben de Umut Başkan nezdinde 8 Mart Dünya Emekçi Kadınlar Günü'nü CHP grubu olarak kutluyoruz.
Biraz sesi arttırır mısınız?
Ayrıca bu güzel jestinizle bakıyoruz, kadın meclis üyelerimiz önünde çiçekler var. Sizin de bu inci davranışınız için ayrıca teşekkür ederiz başkanım.
Çok sağ olun, teşekkürler.
Kusura bakmayın, ben konuşmanın arasında atladım. Ben de nazik hediyeniz için teşekkür ediyorum.
Estağfurullah. Ne demek? Ama yani dediğim gibi Halime Hanım'a şu konuda katılıyorum. Meclisimizdeki çiçek sayısının artması gerekiyor. Onu böyle görüyorum burada. Evet, beyefendilerimize çok kıymetli ama kadının olduğu her yerde arkadaşlar mutluluk vardır, güzellik vardır, estetik vardır, zarafet vardır. O